Sevdiğin adamın sana nasıl sürprizler yapması gerekiyor?
Evet, çok güzel.
Benim sürprizlerim gayet mantıklıydı.
Bana en son mesela alınan hediye arabaydı.
Tamam ya.
Oldu o zaman.
Çok güzel.
Oldu o zaman.
Oğlum ne yaptınız? Bir de bana laf yapıyorsunuz.
Yemin ediyorum sen çok
Özür dilerim benden.
Semih, mantık eşittir maddiyat bence.
Evet.
Cevabını versin.
Ama anahtarı almadın değil mi?
Hala arabayı kullanıyor musun?
Efendim?
Hala arabayı
Hayır, kullanmıyorum tabii ki de.
Ne yaptın? Geri mi verdin?
Sattım.
Satmış, geri vermemiş. Yanlış anlamayın.
Yani isteseydi verirdim.
Ha, istemedi.
Bir erkekten beklentin ne?
Evet, beklentim ne?
Maço ilk yaz oraya bir.
Dur.
Mesela şey çok hoşuma gitmişti. Bir ilişkimde. Çok istiyordum motorum olsun. Bir gün kapıya çıkıyorum. Kargo geliyor. Tabii ben kargo bekliyorum hani hediye sürpriz. Baktım motor. Motor hediye edilmişti. Çok etkilenmiştim mesela bir bayan olarak. Böyle şeyler beni etkiliyor. Niye? Çünkü kendini özel hissediyorsun.
Yani yüksek şeyleri mi seversin, maddi değerim?
Yüksek değil de yani kendini özel hissettiriyor. Anlatabildim mi? Mesela
Ha, büyük hediyelerden hoşlanırsın.
Aynen. Bir ardından da maddiyat, anlatabildim mi? Şu an mesela şu an şu zamanda hani koca
İşi gücü olsun diyorsun yani.
Ne olsun?
İşi gücü olsun mu?
Herhalde zaten kadınlar hepimiz zeki adamları severiz. Açıkçası ben zeki adamları severim.
Ya işi gücü olsun, işi gücü olmayan adam istemem.
Sibel'e taşıtlardan görünmüş hediyeler <laughs> değil mi yani? Çünkü daha yani irilikte küçük ama maddiyatta büyük hediyeler de var. Fakat sen hiç ürkmedin mi ya bir erkekler evine gidip daha ilk günün alınan en büyük hediyeyi söylemeye ki bu yani insan karısına bile zor alır. Yıllarca çalışır alır yani çoğu zaman. Ve sattım geri de vermedim demeye. Beyler müsaade istedi kalkıyordu neredeyse. Çıtayı çok yükselttin. Korkmadın mı bunu söylerken veya amacın neydi?
Ya sordular hani ne hoşuna gider diye. En son alınan hediye olunca tabii hani daha sonrasında çiçek
En son dediğin kaç sene oldu?
Bir sene oldu.
Bir sene.
Hı hı. Bir sene oldu.
Elini çek de göreyim dudaklarını. Bir sene önce bunu sattın.
Hayır, bir sene önce alındı. Bir sene oldu alındı.
Hayır, sattım dedin ya.
Yok, bir sene önce oldu. Satalı ne kadar oldu? Bir sene olmadı satalı.
Yeni sattın yani.
Anladım.
Bu kızı mutlu etmek çok zor Seda.
Zaten 2,5 ay olmuş ilişkisi biteli.
Şeyi sordular, ben de onu söyledim diyorsan.
Beyler siz ne diyorsunuz bu duruma?
Yandınız beyler.
Motor duruyor motor.
En azından dürüstçe cevap vermiş.
Oo Berker dur bakalım cevap ver bakalım.
Ya en azından dürüstçe cevap verdi. Yani şimdi işte geri verdim şu bu diye yalan da söyleyebilir.
Yalan kardeşim.
en azından dürüst doğru bir cevap verdi yani, takdir edilesi.
Burada da yanlış anlamayın da kimse O kıza yatlar, katlar veya araba alacak bir adam görmüyorum ben yani şimdi açıkçası.
Aynen
Sen alırsın ama ben almam. Kusura bakmayın yani.
Rabia bu eve geldiğinde çıtayı çok yükseltti. İşte yoksa maddiyatımı seviyor. Şu bu. Kızların özellikle erkekleri bırakın kızların dilinden bir süre kurtulamamıştı.
Evet.
Ama En yüksek çıta bu galiba şu ana kadar.
Yani her kadının hoşuna gider bu. Hani
Evde mutlu edecek erkek yok o zaman.
ya ben bu işte bana araba alsın, yatı katı alsın istemiyorum ben. Hani ben dedim ki bu zamana kadar alınan bu Araba.
gider diyorlar. Sen de diyorsun ki mesela en son araba mı tutuyorsun?
Söyleyeceğim. Kadınlar- Herkesin hoşuna gider. Her kadının hoşuna gider bu.
Ya arkadaşlar sevgiliyken kim kabul eder?
Hani
Araba sevgiliden alınan arabayı kim kabul eder? Ben şahsen kabul etmem.
Ben anneme babama açıklıyorum.
Sana mı aldı? Senin adın soyadın ruhsatta yazıyor muydu?
Kesin evet bana aldı.
Enteresan.
Getirdi üstüme yaptı.
Almış yani.
Evet.
Yani Allah herkesin kalbine göre versin, gönlüne göre versin.
Sen de kabul edersin yani. Sen de kabul edersin. Ben şahsen kabul etmem.
Tekrar tekrar söylüyorum.
Çok özür dilerim ama annem baban ne dedi bu durumu?
Babam karşı geldi ama annem anlayışla karşıladı. Çünkü seviyordu. Yani.
Senin bir işini kolaylaştırmak falan için mi? Ne bileyim okula git gel diye mi?
Hayır.
İşe rahat git gel diye mi? Niye?
Metrobüse vesaire binmemi istemiyor. Toplu taşıtları kullanmamı istemiyordu. Hani birisi rahatsız eder vesaire. Düşünüyordu. Çok ince düşünüyordu. Gerçekten çok
Bu ince düşünceli adamı niye bıraktın bacım o zaman?